Sağ olasın Gülter. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet Gülter.
Ne evet abi?
Belli ki bana bir diyeceğim var.
Ben bugün Neriman'ı gördüm.
Ben sana Neriman'ın adı bu evde ağza alınmayacak demedim mi Gülter?
Ama elimde değil. Sizi böyle gördükçe içim kan ağlıyor.
Hiç ağlamazsın. Bağrımıza taş basacağız. Onsuz yaşamayı öğreneceğiz.
Peki Neriman? O nasıl öğrenecek? Bugün halini görseydin. Öyle gariban, öyle kimsesizdi ki. Vallahi kanıma dokundu. Sen çocuğu elin evine gönderdin. Elin de üstünden çektin ama... o ne yapsa benden izin alıyor biliyor musun? Her hareketini bana soruyor. Çalışmaya da başlamış Şinasi'nin orada müzik okulunda. Elin oğlu Şinasi, Neriman'a olan hıncını unutup onu işe almış. Ama görüyorum ki senin hıncın hala geçmedi.
Efendim İnci Hanım.
Neriman, çok kötü şeyler oldu. İçim içimi yiyor. Kimseyle konuşamıyorum, kimseye anlatamıyorum.
Neler oldu? Ama önce lütfen sakin olun.
Neriman, buraya gel. Gel de konuşalım. Beni dinlemene ihtiyacım var.
Tamam. Neredesiniz?
Evdeyim, gel.
Tamam, peki.